Kıymetli dostlar merhabalar. Ben Yılmaz Kırbacı. Bundan birkaç gün önce Murat Caliskan kardeşime Ayancık Anlık sayfasına bir mama talebinde bulundum Çangal bölgesindeki canlarımız için. Allah razı olsun, talebim, isteğim hemen anında karşılığını buldu ve Yeliz Hanım'ın da desteğiyle Çangal bölgesindeki canlarımıza mamalarını ulaştırdık. Bir süredir sağlık sorunlarıyla boğuştuğum için ilgilenememiştim açıkçası. Sağ olsun bağlı bulunduğum iş yerindeki arkadaşlarım ellerinden geldiğince o bölgedeki hayvanlara zaten desteklerini sunuyorlar, destekte bulunuyorlar. Bu bir farkındalık olsun. Yani her canlının olduğu gibi onların da yemeye ve içmeye ihtiyaçları var. Kesinlikle yeme içme konusunda biz nasıl gün sayıyorsak, zaman sayıyorsak onlar da aynı şekilde yemek bekliyorlar bizden. Destekleriniz için teşekkür ederim. Bugün ilk mamalarını verdim. Yarın, sonraki gün ve her gün yani bunu tekrar edeceğim. Elimden geldiğince Allah bana güç verdiği sürece o canlarımıza sahip çıkmaya çalışacağım. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden.
Eskiden köye ekmekçiler gelirdi. Böyle kornaya bastığı zaman biz de hemen yola çıkardık.
Evet.
Kuzular. Geliyorum. Bekleyin beni. Evet, mamalarımız burada.
Çangal bölgesinde köpeklerimize mamaları vermeye başladık. Desteklerinden dolayı Yeliz Hanım'a da teşekkür ediyorum. Artık bunun gibi sıra sıra duracağız ve yavrularımızı besleyeceğiz inşallah.
Evet. Ayancık Anlık ve Yeliz Hanım'ın da destekleriyle işte gördüğünüz üzere Fernas çalışanları olarak bu yavruları, bu canları Çangal Dağı'nda yalnız bırakmıyoruz. Yeni konağın üzerinden başlayarak Akgöl'ün tepesine kadar bunları besliyoruz. Allah bize sağlık verdiği sürece de bu böyle devam edecek inşallah. Hadi afiyet olsun.
Tamam.
Evet, bugün bizim izin günümüz normalde. Tatil günümüz. Her zaman Çangal bölgesine çalışırdık. Bugün sevgili eşimle beraber Sakız'a kadar inip bu canları doyurmak istedik. Şimdi mamayı hazırladık, hazırlayacağız. Şuraya doğru beslemeye başlayacağız. Bismillah.
Hayatım şu çukurlara şeye koy.
Öyle yapacağım. Ayancık Anlık sayfasında bir rica üzeri paylaştık. Yeliz Hanım da sağ olsun bize bu mama desteğinde bulundu. Biz de şimdi bu canlara şöyle bir çağıralım. Gel. Gel bakalım. Gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel.
Yola değil aşkım, şuralara.
Yok yok, oraya olmaz aşkım. Şöyle dökeriz. Gel. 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 Gel.
Diğerleri duymuyor. Seslensene.
Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Haydi bakalım gel.
Ekmek de getirmiştim ya, ekmeğin kokusuna gidiyor.
Ekmeğin kokusuna mı geldi?
Onları da verelim.
Ekmek de veririz.
Dur dur oğlum dur. Diğer poşeti yukarıdakilere verelim.
Tamam.
Ekmeği görünce mamayı bıraktılar hemen.
<laughs> Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bunları dövüyorlar, korkutuyorlar. O yüzden gelmiyorlar.
Bence de bizden korkuyorlar bak diğeri de geliyor.
Gel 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 gel. Gel yavrum gel. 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 Hayvanların haline bakar mısın ya? Gel gel gel. Hadi bakalım.
Hadi gidelim, bizden korkuyorlar ya, gelir gelsin üstüne.
Siz mamalarınızı yiyin, biz gidelim.